Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. Sinan Sagut. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Volkan.
Nasılsın, iyisin?
Abi ne yokuş çıktım buraya.
<laughs> Değil mi?
Burası ne böyle?
Bayağı zorlu oldu.
Vallahi billahi bu köyün yolları da biraz toprak.
Toprak aynen.
Çıkarken sıkıntı. Kışın sen burada büyük sıkıntı çekiyorsun.
Büyük sıkıntı yaşayacağız aynen. Bir de çok zirvedeyiz. Bayağı bir yüksekteyiz. Çok hakim bir tepe burası.
iki bin rakım.
iki bin rakım. Bayağı yüksek bir yer.
iki bin rakım.
E, virajlı.
Bu su devamlı akıyor. Soğuk, ben yoruldum.
Aynen, kaynak suyu buz gibidir. Bir tadına bakabilirsin.
Vallahi köpek şuradan içti ama şurayı bir...
<laughs> Yok, hortumu şey yapabilirsin. O dibinden içer.
Köpek gerçi yerden içti ya.
Aynen. Nasıl? <laughs> Buz gibi değil mi?
Muhteşem.
Bir de soğuktur.
Muhteşem vallahi.
Doğal kaynak suyu.
Oo. Harbi muhteşem.
Nasıl manzaramız, doğamız? Beğendin değil mi?
Manzara on numara. Bunu benim videoda da söyledim.
Evet.
Harbiden cennette yaşıyorsun.
Evet. Az önce e, video çektik ona da. Orada da bir talihsizlik oldu.
Ama arkadaşlar bizi bir terletti. Ben üstümü başımı değiştirdim.
<laughs> Değiştirdi evet.
Mehmet abiden alınan bir dayı soyu köpek vardı. Yavru yapmış.
Evet, boz kız. Boz kız doğurmuş.
Dün gece ben buraya işte geldiğimde gece saatlerinde yavrularını daha yeni ayırmış Volkan.
Evet.
Bugün orada bir anda işte sen zincirinden çıkartıyordun da aha, elinden kaçtı gitti.
Zinciri sarılmıştı. Birbirine dolamıştı. Ben de zinciri açarken o arada kaçtı.
Ama normalde bir şey yapmıyormuş dün dedi.
Ya normalde öyle bir şey yapmazdı ama işte yavrulardan da ayrıldığı için biraz stresli sanırım. Ondan doldu, geldi birbirine girdi.
Geldiler girdiler birbirlerine.
E Allah'tan hemen e, müdahale ettik.
Mehmet abinin dayı soyu bize sıkıntı yaşattı.
<laughs> Çok sıkıntı, çok.
Mehmet abi canavar gibi maşallah ya.
Sen zaten herhalde bir on gün falan sürer o videoyu yayınlaman.
Aynen. on gün şimdi ben Tunceli'deyim.
Evet.
Buradan Erzurum'a geçeceğim. Oradan Ağrı taraflarına, Kars taraflarına geçeceğim. Dönerken Trabzon'a, Trabzon'dan Samsun'da memleketimde bir şeyler yapacağım.
Evet.
Ya bu on gün büyük ihtimal İnşallah yolda izle başımıza bir iş gelmez.
Dün on gün sonra falan ancak yayınlarsın.
Tek başımayım.
Zaten senin sen, inşallah hayırlısıyla dön de senin YouTube kanalının linkini de bırakırız benim videoya.
Tamam.
Oradan isteyenler o şeyde izleyebilir.
Çok güzel olur. Çok güzel olur. Teşekkür ederim. Çok güzel olur. Teşekkür ederim. Kendi kanal reklamımızı da yaptık bu arada.
<laughs> Gel.
Oh.
Akbaş, Ayaz.
Akbaş. Ayaz. Maşallah.
Bunun şu kafasında bir yara oluştu. Benim Derman diye bir yavru köpeğim var şu aşağıda. Onunla bir vukuat yaşadılar. Daha yeni yeni iyileşti.
He, erkekler senin o zaman burada sıkıntı yaşatıyor. Dişilerde sıkıntı yok.
Ya er, dişilerde çok yok ama erkeklerde e, ister istemez oluyor. E, çünkü çok liderlik yarışına giriyorlar.
Hmm.
Üstünlük yarışına giriyorlar. Avcı. Damızlığımız. Avcı boz kangal. İşte Düldül. Tamam. Düldülümüz açık, böyle geziyor atımız. <laughs> İşte e, dayı soyuyla Mehmet abinin köpeği dediğimiz o boz kızla, evet onunla bunu eşleştirdik.
Dişi. Evet.
Çok güzel yavru verdi.
Avcı çok güzel bir köpek. Gerçekten. Tam kangal örneği.
Evet yani e, bir de bayağı yaşlı. on üç yaşında şu anda. Buna rağmen <laughs> yani kırılmış.
Abi on üç yaşında ama dişler mişler tam yerinde ya. İnci gibi başlar. Baksana Allah aşkına bir çeksene şunu.
Bak şu tarafları kırılmış bayağı da. Dur.
Abi kırılmış.
Dur.
Diyorsun da yine bembeyaz baksana damaklar.
Dur bakayım. Bak bu tarafta yok.
He, yine kararmış.
Görebildin?
Yaşı belli oluyor ya.
Aynen. Bak bu taraftakilerin de uçları kırılmış.
Hı.
Aferin oğlum.
Şimdi ben uzaktan gördüm yine şey diyordu da dişlerinde gerçekten var.
Değil mi? Aynen. Var var.
Yaşlanmış garibim.
Gel tamam tamam. Çok da kurt vukuatı var bunun. Çok kurt boğmuşluğu var. Zaten tabii.
İzledim onu.
Bana gelmeden önce de çok var. Yok bir şey yapmaz. Kesinlikle bir şey yapmaz. Öyle karakterlidir. Şey yapmaz. Avcı.
Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Çok güzel köpek.
Değil mi?
Maşallah.
Yok yok kesinlikle bir şey yapmaz. Çok karakterli, çok akıllı. Yani bir tehlike, bir zarar verecek bir şey hissetmedikten sonra zaten kangalların en büyük özellikleri bir tehlike sezmedikten sonra kolay kolay saldırmazlar.
Senin burası çok yabani.
Değil mi?
Ee, yabani hayat, ayı, kurt, vaşak, ne ararsan var.
Her şey var. Evet, aynen öyle.
Zaten Tunceli abi. Tunceli'de gerçekten dağ keçisinden tut her şey var Tunceli'de.
Bir de ormanı çok sıkı olduğu için her şey var. Evet öyle. Çok güzel bir doğası var. Çok güzel bir yabancı, yaban hayvan potansiyeli var.
Çok güzel. Diğerlerine bakalım abi.
Gel.
Şu yanını çamur mu etmiş? Ne yapmış o suyu içmiş?
E, o az önce kovalarla su verdim. E, suyu dökmüş.
Suyu dökmüş.
Suyu döküp üzerine de yatıyor. Serinletiyor kendini. Öyle bir üçkağıtçı ki o. Şöyle posuk durmasına bakma. Yani şu anda sanki böyle uysal bir köpek duruyor değil mi?
Bu ateş.
Yani çok ateş. Aynen sırtlan.
Yani namı diğer sırtlan.
<laughs> Sırtlan. Evet.
Sen bunu şeyden kurtardın.
Şunu bir dakika tut sen.
Şeyden kurtardın sen bunu.
Meydanda daha önce çıkmıştı evet.
Meydandan kurtardın.
Şimdi böyle çok masum duruyor ya, açılacağını bildiği için e, açayım diye öyle yapıyor. Yani şu an emin ol ki numara yapıyor. Zincirin eline verdiğim zaman ne demek istediğimi anlayacağım.
Güçlü mü?
Bir dene. <laughs> Korkma, kesinlikle bir şey yapmaz.
Abi dur.
Ben alayım şunu. Sağlam tut biraz. O sana bir şey yapmaz.
Sağlam.
<laughs> Gel bakayım. <laughs> Gördün değil mi? <laughs> Tamam. Korkma, bir şey yapma. <laughs> Aman Ayaz'a çok yaklaşma. Dur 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 dur. <laughs>
Abi sen ne yaptın şunu bir versene. Bir dakika dur dur dur.
Nasıl? Değil mi?
Çok hoşuma gitti.
Gel gel.
Oo.
Yok bir şey yapmaz o. Gel. Ateş. Gel oğlum. Gel. Şu, hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin.
Çok güçlü.
Nasıl? <laughs> Dediğim gibi var değil mi?
Çok güçlü. Oo!
Tamam.
Elimi arkadaşlar morarttı ya. Çekilmiyor. Şöyle bir göstereyim elimi.
Tamam.
Elimi morarttı ipi.
Yani böyle uysal durduğuna bakma. Açtığın zaman tamamen değişiyor. Çok güçlü bir köpek. Gel.
Harbi yordu beni ha iki saniyede. Oh.
Ben videolarımda söylüyorum. Bazen tutamıyorum. Gerçekten zapt edemiyorum diyorum. Ee, gerçek bazıları da inanmıyor. Yani inanılmaz bir güç var. Yani böyle çok iri değil, çok büyük değil ama ona rağmen muhteşem bir gücü var. Zaten muhtemelen o yüzden meydanlara da çıkardılar. O ışığı gördüler.
Bunlar ne yapıyor ya?
Onlar da öyle birbirine zıtlaşmışlar. O garip. Çok sevdiğim bir kuzenimin köpeği. Çok da adamcıldır. İstersen ben çekeyim seni. Sen biraz yaklaş.
Adamcı mı?
<laughs> Yani biraz adamcı.
Biraz.
Birazcık.
Beni gönderdiğine göre var işte bu iş.
<laughs> Yok bence biraz yaklaş. Ben yanında bir şey yapmaz yani öyle çok da.
Yapmaz, emin miyiz?
Yapma. <laughs> Şöyle bir yaklaş. Sen zaten köpekten korkmazsın ya.
Zincir kopmaz değil mi abi?
Yaklaşırsın ya. He?
Pek emin değilim.
<laughs>
Zincir kopmaz değil mi?
Yok yok. <laughs> Bence sen onu sev... Ay. <laughs> Tamam garip. Bence sen onu sevebilirsin.
Emin miyiz? Ben emin değilim abi.
<laughs>
Gel oğlum gel gel. Garip.
Sen o kadar gezmişsin, o kadar köpek görmüşsün.
Oğlum. Tamam hadi oğlum. Hadi oğlum.
Seversin bence onu.
Tamam tamam. Sakin. Sakin garip. Gel. Gel oğlum. Yok abi yok.
<laughs> Çok fazla risk almayalım değil mi?
Yok, benim daha gideceğim çok yer var.
<laughs> Seni yaralatmayalım.
Aman aman.
<laughs>
<laughs> Aman aman.
En adamcıl köpeğim bu işlerinde.
Şimdi Erzurum'a gideceğim dedim. Ee, Kars taraflarına, Ağrı taraflarına gideceğim.
Diyece <laughs> burada seni yaralatırlar sıkıntı.
Sakat gitmeyeyim abi.
<laughs>
O kadar yol yaptık. Şu an yaptığım kilometre bin dokuz yüz falan.
Oo, bayağı oldu. O da daha e, hala devam edeceksin. Yani hala ileri gidiyorsun.
Evet.
Daha geri yoluna da dönmedin.
Geliş var bir de gidiş var. Herhalde tahminim dört bini bulacak.
Yani bence fazla olur. Çünkü daha Erzurum'a gideceksin. Yani daha fazla olacak gibi.
Bir de ben yola çıkarken yirmi dört elli olan mazot şu an yirmi yedi elli.
O da senin şansına mı? <laughs> üç lira birden mi geldi?
yirmi yedi lira, yirmi yedi elli civarı falan oldu. Ben anlamadım ya.
Maliyeti de bayağı yükseltti.
Şansa bahta bak arkadaş.
<laughs> Zümrüt. Aferin kızıma. İşte demin e, yaramazlık yapanlar. Şöyle ufak bir e, çizik aldı.
Abi ben de o mantığı anlamadım. Allah aşkına bu çocuk burada. Zümrüt burada duruyor. Hiç sakin. Da geziyor bağsız.
Yani açık, sürekli açık o.
Normalde şudur. Demek ki köpeklerle iyi anlaşıyor ki.
Tabii tabii.
Heh, sıkıntı yaratmıyor.
Yani bahçedeki köpeklere alışkın, bir sıkıntı yok ama yani yavrular.
Aynı dediğin gibi oldu biliyor musun? Onun yavrusu var.
Evet. Şimdi yavruları yanından ayırdığımız için oldu.
Yavrusu olduğu için hani kedilerde vardır ya.
Stresten.
Kedilerde vardır ya, yavrusunu korumak için köpeklere bile dalarlar.
Köpeklere de saldırır tabii. Aynen öyle.
Aynı onun gibi bir şey oldu. Bir talihsizlik yaşandı.
Aynen öyle bir şey oldu. Allah'tan yakındık. Hemen koştum. E, kovayla falan su döktüm.
E, ayırabildik. Gel.
Hı.
Gel. Şöyle bacağında ufak bir çiziği oldu sadece. E, o da küçük bir sıyrık. Ve hala oradan e, atarlanıyor, görüyor musun? Hala şeyi geçmemiş siniri.
Gel gel gidelim.
Bak.
Deli kızın yanına.
Yani bu böyle e, dedim ya, çok agresif, çok inatçı. Bak bağladık, aradan e, belki bir saat geçmiştir. Hala oradan havlıyor. Gel. Çok şükür bunda da yara bere yok.
Deli kız.
Kızım.
Evet.
E, şu o, buraya biraz e, ilaçlamıştım sinekten böcekten korunması için.
Kafada bir şey var. O sinekler de geliyor. Ha, anca bir daha döksene abi, sinek var orada ya.
Buraya biraz fazla töktüğüm için deriyi tahriş etti. Yani biraz fazla geldi oraya.
Hmm.
Keskin, e, bayağı etkili bir ilaçtı. Ondan öyle oldu. Şu ıslaklık.
Baksana sineklerin hala üzerinde.
Evet. Şu an bu ıslaklıkları falan su töktüğüm için oldu, için oldu arkadaşlar. Dediğim gibi e, ufak bir kapışma oldu. Su töktüğüm için böyle ıslak görünüyor. Ama inadını şeyini gördün değil mi? Cesaretini.
Çok inatçı.
Yani hiç geri vitesi yok, eyvallahı yok. Normalde öyle bahçedeki köpeklere şey yapmıyordu ama işte yavrulardan dolayı öyle bir talihsizlik yaşandı. Yavrulara da bir geçelim.
O Volkan.
Ayırdığımız yeri de gösterelim.
Yavruları.
He. Onlar çok farklı bir yavru oldu. Yani e, çok iyi bir yavru verdi. Derler ya hani köpek böyle birbirini sarar. Aynen öyle bir durum oldu. Avcıyla boz kız çok iyi sardılar yani. Kurt kız. Bunu da o yaşlı avcıyla eşleştirdim. E bakalım nasıl yavrular olacak. Bir şey yapmaz. Kesinlikle adamcılığı yok onun da.
Yok bir şey yapacağından değil öyle.
He.
Maşallah. Sen bunu nereden getirdin demiştin?
Bunu Adıyaman'dan getirdim.
Adıyaman'dan.
Adıyaman'dan. İsmini de kurt kız olmasının sebebi de çok kurtçul olduğu için. İsmini oradan alıyor.
Maşallah.
He, daha enik. Yani enik dediğim iki yaşına yakın. Daha toy.
Bu harbiden farklı bir köpek ya.
Değil mi? Hala bak havlıyor.
Hala hırsı bitmedi ya.
Mehmet abi duysun Mehmet abi.
Mehmet abi.
<laughs>
Benim bu dayı soyu ne bu böyle ya? Hırsı bitmedi köpeğin hala.
Hırsı bitmiyor bak. Ne kadar zaman geçti üstünde hala havlıyor. Böyle o kolay kolay şey yapmaz. Bak.
Dişi değil sanki erkek karakteri var.
<laughs> Erkek bozan cinsten derler ya.
Erkek karakteri var köpekte.
Yavruları ilk gün oldukları için ayırdığımız için biraz e, bağırıyorlar ama mecburen ayırmak zorunda kaldım. Yani evin yanına getirdim arkadaşlar. E, geçen alışverişe gittiğim zaman yavrunun birini kaybettik. Geldiğimde yavru yoktu. Hiçbir izi de yok. O yüzden buraya aldık. Bakın sütünü, mamasını verdik. Bak sütü içmişler, mamayı yememişler üçkağıtçılar, görüyor musun? He? Ne? Ne?
Alışmamışlar daha yeni daha.
Yiyorlar yiyorlar da demek ki sütü biraz fazla verdim.
Yeni yeni alışacaklar.
Sütü içtikten sonra bırakmışlar.
Alışacaklar yavaş yavaş.
Yani gel. Fıdır. Şimdi şey annelerini de buraya alacağım akşamüstü. Serin çöksün. Ee, yanlarında kalsın. Sabahkini ayıracağım mecburen. Gel.
Sinan bu arada bir iki gün misafirim olacak. Ee, İnşallah çok güzel muhabbetler, sohbetler, güzel videolar da yaparız. E, şimdilik videoyu sonlandıralım. Ayağına sağlık tekrardan.
Buraya foto kapan da kurduk, onu da söyleyelim.
He aynen. Fotokapan, evet.
Benim kanalda yayınlanacak.
Fotokapan kurduk. Üç tane ayrı ayrı kurtların, ayıların geçtiği bölgelere. İnşallah orada da çok güzel görüntüler alırız.
İnşallah.
Hayırlısı olur inşallah. Tekrardan hoş geldin.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Ayağına sağlık.
Sağ olun, var olun. Volkan'a destek olmayı unutmayın.
<laughs> Sağ olun. Aynı zamanda dediğim gibi linkini de bırakacağım. Oradan da e, takip edebilirsiniz. E, videolarına da kanalına da abone olabilirsiniz. Herkese teşekkürler.
Sağ olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.